Ürünleri olan Sagu, Sav, Koşuk ve destanlardan bahsetmiştik. Türk destanlarını ve e, dünya destanlarını doğal destanlardan ve yapay destanlardan bahsetmiştik. Şimdi bugünkü konumuz yazılı edebiyat dönemi. Yine İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na devam ediyoruz. Fakat burada Türklerin yazıyı kullanmaya başladığı edebiyat döneminden itibaren alıyoruz. sekizinci yüzyılla onuncu yüzyıllar arası olan dönem. Bu dönemde e, çok fazla yazı ürünü yok arkadaşlar. Çünkü Türkler yazıya çok e, geç başlamışlar. Yani şöyle aklınızda e, tutabilirsiniz. Türkler e, Orhun abideleri, yani bizim ilk e, düzgün diyebileceğimiz metinleri diktiği zaman e, İstanbul'da Ayasofya dikilmişti. Yani Türkler yazıya çok e, sonradan geçmiş. Yazılı edebiyat dönemimizde ne göreceğiz? Orhun abideleri, daha sonrasında da Türklerin Göktürk inancını bıraktıktan sonra Maniheizmi, Budizmi benimsedikleri bu ve bu doğrultuda eserler verdikleri Uygur metinlerini göreceğiz. Fakat Orhun abidelerinden önce Yenisey yazıtları dediğimiz mezar taşları var. Fakat bu yazıtların e, bir kısmı çözülemediği için ve Orhun abideleri kadar e, fazla şey anlatmadığı için, yani sadece mezar taşı kitabeleri, mezar taşları olduğu için e, bu yazıtların Orhun abideleri kadar önemi yok. Bizim ilk yazılı metinlerimiz Orhun abideleri, diğer bir adıyla Göktürk yazıtları ya da Köktürk yazıtları olarak da göreceksiniz. Göktürk yazıtları, şurada bir boş sayfa açacak olursak, Göktürk yazıtları üç taş üzerine dikilmiştir. Bunlar e, aynı zamanda mezar taşlarıdır. Fakat bu mezar taşı olmalarının yanı sıra e, Bilge Kağan'ın, Kültegin'in ve Tonyukuk'un yapmış olduğu kahramanlıkları anlatan kitabelerdir. İlk yaz, ilk yazıt Tonyukuk abidesi. İkinci yazıt Kültigin abidesi. Üçüncü yazıt Bilge Kağan abidesi. Şimdi bu yazıtların tarihinden bahsedecek olursak ilk dikilen taş Tonyukuk yazıtı, ikinci dikilen taş Kültigin ya da Költigin yazıtı, üçüncü dikilen taş Bilge Kağan yazıtı. Hocam bunlar kim diyecek olursanız, Tonyukuk İkinci Kutluk Devleti'nin, yani Göktürk yazıtlarını diken devlet ikinci, ikinci Kutluklar, İkinci Kutluk Devleti'nin veziri. Kültigin Bilge Kağan'ın küçük kardeşi.
ve orduların komutanı. Bilge Kağan hükümdardır. Tonyukuk da vezirdir. Kültigin ve Bilge Kağan'ın babaları, Kültigin ve Bilge Kağan küçük yaştayken ölünce devleti yöneten kişi Tonyukuk oluyor ve e, Kültigin ve Bilge Kağan büyüdüğünde onlara devlet yönetimini teslim ediyor. Bu yazıtlarda neler anlatılır? Bu yazıtlarda hükümdarın, Kültigin'in ya da Tonyukuk'un kahramanlıkları, e, insanların nasihatleri e, ve Çin ile ilgili e, hükümdarın görüşleri anlatılır ve toplumun e, yaşam tarzına ait izlerde bulunur bu taşlarda. E, ilk dikilen taş Tonyukuk'tur. Tonyukuk e, taşı kendisi diktirmiş ve kendisi yazmıştır. İkinci dikilen taş Kültigin erken yaşta ölünce Bilge Kağan Kültigin adına diktirmiştir ve bu yazıtta Kültigin'in kahramanlıkları anlatılır. Fakat bu yazıtı Kültigin ya da Bilge Kağan yazmamıştır. Bu yazıtın yazarı Yolluğ Tigin'dir. Bilge Kağan yazıtının yazarı da Yolluğ Tigin'dir. Yani yazarı derken e, bu yazıtlarda anlatılanlar Bilge Kağan'ın ağzından aktarılmaktadır. Fakat taşa kazıyan kişi Kültigin ve Bilge Kağan'ın kuzenleri olan Yolluğ Tigin'dir. Bu yazıtlar otuz sekiz harfli Göktürk alfabesiyle yukarıdan aşağı doğru yazılmaktadır. Yazıtların isimlerini tekrar edelim. Tonyukuk yazıtı, Kültigin yazıtı ve Bilge Kağan yazıtı. İlk dikilen taş Tonyukuk, Tonyukuk'un devletin veziri. Ee, hem kendisi kazıyor, yani kendisi yazıyor, hem kendisi anlatıyor. Kültigin'i Bilge Kağan diktiriyor, Yolluğ Tigin taşa kazıyor. Bilge Kağan e, oğlu taraf, Bilge Kağan yazıtı oğlu tarafından diktiriliyor. Bunu da e, taşa kazıyan kişi Yolluğ Tigin'dir. Ders sayfamıza dönecek olursak Orhun abideleri tekrar edelim ya da Göktürk yazıtları. Bu arada bu abidelere ya, ya da yazıtlara verilen farklı farklı isimler var. Orhun anıtları olarak da geçebilir. Balballar yani mezar taşları olarak da geçebilir. Aynı zamanda bengü yani ebedi anlamına, kalıcı anlamına gelen bengü taşlar olarak da geçebilir bu yazıtlar. Ee, yazıtlara tekrar e, detaylı bir bakacak olursak Tonyukuk yazıtı kendisi yazmıştır dedik. Kültigin yazıtı Yolluğ Tigin yazmıştır. Bilge Kağan yazıtını da Yolluğ Tigin yazmıştır.
Göktürk alfabesi kullanılmıştır bu yazıtlarda. Anlatılan olaylar e, Türklerin o günde içte ve dışta verdikleri savaşlar anlatılır. Bu yazıtları, yani alfabeyi çözen kişi Danimarkalı Thomsen'dir. Bu çok önemli arkadaşlar. Alfabeyi çözen kişi Danimarkalı Thomsen'dir. Yazıtlarda ilk defa Türk adı geçer. Resmi olarak Türk adının geçtiği ilk yazıtlar e, Göktürk yazıtlarıdır, Orhun abideleridir. Bu yazıtlarda devleti yönetenler yönetin, yönetilenlerin karşılıklı görevleri anlatılır. Yani burada e, Bilge Kağan kendi adına halkına karşı sorumluluklarından da bahseder. Ve Türk Edebiyatı'nın ilk şaheserleridir bu yazıtlar. Bugün Moğolistan sınırları içerisinde bulunmakta ve korunmaktadır. Ee, yazıtlarda kullanılan dil şu şekildedir. Ee, direkt Bilge Kağan'ın ağzından çıkan sözcükler şudur. Şu şekilde başlar. Tengri teng, Tengri'de bulmuş Türk Bilge Kağan. Ben Tanrı gibi gökte oturmuş Bilge Kağan'ım. Sabımı tüketi işit. Yani sözlerimi iyice dinleyin diyerek bu taşları okuyacak kişilere e, anekdotlar vermektedir. Ve kendisinin ne kadar yüce olduğundan bahsetmektedir. E, Tanrı gibi gökte oturmuşum diyor. Ve fethettiği toprakları söylemektedir. Ve yanına oğullarını aldığını, diğer yanına yeğenlerini aldığını ve halkını aldığından bahsetmektedir. Ve e, insanlara e, Çin ile, yani komşu Çin olduğu için e, toplumla Çin ile ilgili öğütler vermektedir. Ve e, metinlerde demektir, demektedir ki e, halkına Çin'i fethedebilirsiniz. Fakat Çin'i fethettikten sonra Çin ülkesine yerleşmeyin. Kendi soyundan olanlara der ki Çinli prenseslerle evlenmeyin. Çünkü o şunu anlatmaya çalışıyor. Çin bugün olduğu gibi o zamanlarda nüfusu çok yüksek ve e, Türkler onları fethedebilir. Fakat onların içine girerse Türkler o zaman e, asimile olacağından bahsediyor. Ve e, orada bahsettiği şey şu, hatta güzel bir örnek veriyor. Diyor ki Çinliler sizi kandırabilir, hatta onların ipek kumaşlarına kanıp onlar gibi davranabilirsiniz. Savaşçı özelliklerinizi yitirebilirsiniz şeklinde anekdotlar veriyor. E, bu konuda kendi halkını uyarıyor ve fakat halkı bunu dinlemiyor. Çünkü birazdan göreceğimiz Uygur metinlerinde onu dinlemediklerini anlıyoruz. Orhun abidelerinden sonra yazılan taş, e, yazılan metinler Uygur metinleridir. Bakın dikkat edin, Orhun e, abideleri diyoruz, Uygur metinleri diyoruz. Çünkü Orhun abidelerinde yazıtlar taşa kazınmıştır. Uygur metinlerinde Kağıt kullanılmaya başlanmış ve metinler kağıtlara yazılmıştır. Uygur metinlerini e, şu şekilde özetleyecek olursak burada kullanılan alfabe Uygur alfabesidir. Burada e, Türkler Uygur metinleri zamanında Türkler Maniheizmi ve Budizmi benimsemiş, yani gök tanrı inancından çıkmış e, lardır ve bu metinlerde anlatılanlar e, Maniheizmin lideri olan Mani'nin ve Budizmin lideri olan Buda'nın hayatı, felsefesi ve onların e, ilahileridir. Bu Uygur metinleri dediğimiz metinler genel itibariyle dini metinlerdir. Burada e, en çok kullanılan e, ya da adı duyulan metin Altın Yaruk'tur. Altın Işık demek. Altın Işık kitabında e, Buda'nın hayatı anlatılır. Sekiz yükmek, sekiz yığın yani sekiz cennet demektir. Dini bir eserdir. E, Turfan şarkıları Uygur metinleriyle yazılan eserlerden bir tanesidir. E, Prens Kalyanamkara ve Papamkara hikayesi burada yazmıyor ama en çok kullanılan metinlerden bir tanesidir. Uygur metinlerinde en çok bilinen ve en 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 çok bilinen bir metinde Irk Bitik'tir Uygur metinlerinden. Irk Bitik fal kitabı demektir. Ee, Uygur alfabesi e, on sekiz harften oluşmaktadır. Soğut alfabesi yani e, diğer adıyla Soğut alfabesi olarak da kullanılabilir. Şimdi Türklerin e, bugüne kadar kullanmış oldukları alfabeler de e, size sorulabilir. Sıralı bir şekilde Türklerin bugüne kadar kullanmış oldukları alfabelere bir bakalım. İlk etapta e, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda yazılı edebiyatta Orhun abideleriyle başladık. Bir, Göktürk alfabesi. Orhun abidelerinde kullanılan alfabe ya da Orhun. İki, Göktürk alfabesinden sonra kullanılan Soğut alfabesi olarak da geçen Uygur alfabesi. Üç, Kiril alfabesi. Genellikle arkadaşlar bunu unutuyorsunuz. Dört, Arap alfabesi. altı yüz yıl boyunca hüküm süren Osmanlı Devleti'nin kullanmış olduğu alfabe. Beş, bugün kullanmış olduğumuz Latin alfabe. Sıralı bir şekilde Türklerin kullanmış oldukları alfabeler bunlardır. Göktürk alfabesi, Uygur alfabesi, Kiril alfabesi ve Arap alfabesi. Genel olarak İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı özetleyecek olursak hem e, sözlü dönem olmak üzere hem de e, yazılı dönem olmak üzere. Şimdi sözlü dönemde Törenler sizin karşınıza çıkabilir. Sığır, şölen, yuğ törenleri, sığır, hayvan törenleri, şölen, e, tüm mutluluk törenleri ya da bazen o da kurban törenleri olarak geçer ve yuğ törenleri, ölüm törenleri. Ve bu törenlerde söylenen şiirler, sagusav koşuklar var ve destan ve bu e, törenlerde şiirleri söyleyen kişiler var. Bu kişiler şairlerdir. E, şaman, kan, baksı, ozan, oyun gibi e, isimler alırlar. Ve bu adamların e, görevleri hekimlik, hakimlik, büyücülük, e, din adamlığıdır, törenleri yönetmektir. E, daha sonra e, bu dönemin en çok kullanılan ürünü destanlardır. Hatta bu döneme destan dönemi, Türk Edebiyatı da denir. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan e, arkadaşlar genellikle bir soru gelir. Yani yirmi dört soru çıkıyor A Y T'de edebiyatta. Bu yirmi dört sorunun dördü Türkçedir. E, üç dört tane Cumhuriyet'ten gelir. E, üç dört tane Divan Edebiyatı'ndan gelir. üç dört tane Halk Edebiyatı'ndan gelir. Bu şekilde konuları üçer dörder tane Ö S Y M bölüştürür. Fakat hiçbir zaman Cumhuriyet'ten çok çıkacak diye bir algı yoktur. T Y T A Y T sınavına ilk geçildiği sene sadece Divan Edebiyatı'ndan yirmi dört soruluk A Y T sınavında Divan Edebiyatı'ndan yedi soru çıkmıştır. Yani artık Ö S Y M şu algıyı yıkmaya çalışıyor. Cumhuriyet döneminden çok fazla soru çıkar algısını. Lütfen bütün konulara eşit çalışın. Evet, divan ve halk edebiyatı içinde farklı tabirler, yani eski Arapça, Farsça tabirler olduğu için sizin tarafınızdan çok hoş karşılanmıyor ya da zor ezberleniyor olabilir. Fakat çok soru geliyor arkadaşlar, dikkat edin. Bir sonraki dersimizde İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nı işleyeceğiz. Ee, arkadaşlar mümkün olduğu kadar detaylı ve part part bölmeye çalışıyorum konuları.